Biliyom Selim kendini çok pro sanıyor. Hep kardeşiyle video atıyor. Selim'in kanalı da açıklama kısmında, açıklama kısmında biliyorum. Selim kendini çok pro sanıyor. Hep kardeşiyle video atıyor. Selim kanalı da açıklama kısmında, kısmında açıklama. Biliyom Selim kendini çok pro sanıyor. Hep kardeşiyle video atıyor. Selim'in kanalı da açıklama kısmında, kısmında, kısmında biliyorum. Selim kendini çok pro sanıyor. Hep kardeşiyle video atıyor. Selim'in kanalı da açıklama kısmında, kısmında, kısmında.